Hollanda'da Hazreti Mevlana'nın vuslatının 751. yılına özel anlamlı bir etkinlik gerçekleştirildi.
Hollanda, Hazreti Mevlana'nın vuslatının 751. yılına özel anlamlı bir etkinlik gerçekleştirdi. Konya Kültür ve Dayanışma Vakfı tarafından organize edilen Şeb-i Arus programı, Podium Mozaïek'te yoğun bir katılımla yapıldı. Etkinlikte, Mevlana'nın sevgi, hoşgörü ve birlik mesajları katılımcılarla buluştu. Gecenin açılışında, Türkiye Cumhuriyeti Amsterdam Başkonsolosu Mahmut Burak Ersoy, Türk Hava Yolları Amsterdam Genel Müdürü Şerafettin Ekici, Yunus Emre Enstitüsü Müdürü Adil Akaltul, MÜSİAD Hollanda Başkan Yardımcısı Esra Toprak Demir ve çok sayıda sivil toplum kuruluşu temsilcisi yer aldı. Etkinlik, Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı ve Hollanda Konya Kültür ve Dayanışma Vakfı Başkanı Hidayet Esenkaya'nın açılış konuşmasıyla devam etti. Gecede, Hüseyin Fahrettin Dede'nin Acemaşiran Ayini Şerifi ve Tevazu Ensemble'in tasavvuf müziği performansı büyük ilgi gördü. Mevlana'nın felsefesine dair yapılan konuşmalar ve sema gösterileri, katılımcılara manevi bir yolculuk yaşattı. Ayrıca, Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca'nın görüntülü mesajı da etkinlikte paylaşıldı. Hidayet Esenkaya, Şeb-i Arus vesilesiyle yapılan bu buluşmanın, kardeşliği ve dayanışmayı güçlendireceğini belirtti. Ayrıca, Türkiye'den Hollanda'ya göçün 60. yılına da değinerek, bu göçün iki toplumun birbirini anlaması ve muhabbetle buluşmasının hikayesi olduğunu ifade etti. Mevlana'nın birleştirici mesajını bu özel yıl dönümüyle harmanlayarak, katılımcılara hitap etmekten büyük mutluluk duyduklarını söyledi. Türkiye Cumhuriyeti Amsterdam Başkonsolosu Mahmut Burak Ersoy ise Mevlana'nın sevgi, kardeşlik ve hakikat üzerine kurulu felsefesini vurgulayarak, Mevlana, sadece Anadolu'nun değil, tüm insanlığın ortak bir değeridir. Onun mesajları bugün de bizlere yol göstermeye devam ediyor, dedi. Ersoy, Mevlana'nın aşkla, muhabbetle yapılmayan hiçbir işin bereketi olmaz anlayışının hala geçerliliğini koruduğunu belirterek, etkinliklerin kültürler arası bağları güçlendirdiğini ifade etti. Etkinlik, Mevlana'nın ölümü hakka kavuşma olarak tanımladığı vuslat anlayışına uygun bir atmosferde gerçekleşti. Ersoy, Mevlana'nın hatırasının sadece Konya'da değil, Afganistan, Tacikistan, İran ve Pakistan gibi geniş bir coğrafyada yaşatıldığını dile getirdi. Gecede, Mevlana'nın evrensel mesajları katılımcılara derinden hissettirildi.